Evet sevgili dostlarım, yıl 1920 Kars'ı düşmandan kurtardığımız yıl. Bardızlı Aşık Nihani Baba o gün askerdi. Kars cephesi komutanlarından Kazım Karabekir Paşa ile Halit Paşa bir odada sohbet ediyorlar. Hem de o günün mutluluğunu yaşıyorlardı. Bir aralık pencereden dışarı bakan Halit Paşa bakıyor ki karşı caddeden birkaç tane askerimiz, Mehmetçiğimiz geliyor. Bardızlı Aşık Nihani Baba'yı tanıyan Halit Paşa bakıyor ki askerlerin içerisinde Nihani Baba da var. Yanına çağırıyor, diyor ki yavrum Nihani, bugün Kars'ı düşmandan kurtardığımız bir gündür. Sen bir aşık olarak ve bir askerimiz olarak bugün için bir şey söylemedin mi? Belki gelecekteki nesil, 2022'deki nesil dinler de bugünü yad ederler. Bakalım ki Aşık Nihani Baba komutanlarının huzurunda Kars'ı düşmandan kurtardığımız o günü nasıl söylemişti? Mekanı cennet olsun. Ah bir destan söyledim son taarruza, işimiz kerem ihsana döndü. Gani Mevlam fırsat getirdi bize, ortalık cenneti cinana döndü. Gani Mevlam fırsat getirdi bize, ortalık cenneti cinana döndü. Son günde şad ettik ehli imanı, son günde şad ettik ehli imanı, ordumuz kurtardı Kars Kağızman'ı. Bizden beylik dava eden Ermenekini biçilmiş kozana döndü. Bizden beylik dava eden Ermenekini biçilmiş kozana döndü. Eğer ki İslam'da olsa bir hulus, eğer ki İslam'da olsa bir hulus, elde selamettir erbabı namus. Bize kılıç çeken boğaz beduruz koyunu kurt yemiş çobana döndü. Bize kılıç çeken boğaz beduruz koyunu kurt yemiş çobana döndü.
Ah, Kemal Paşa teşkilatı bitirdi. Kemal Paşa teşkilatı bitirdi. Kazım Paşa Kars'ı aldı oturdu. Halit Bey kurt gibi kaptı götürdü buradan, yalın kılıç Yunan'a döndü. Halit Bey kurt gibi kaptı götürdü buradan, yalın kılıç Yunan'a döndü. Bakma aduların ahuvayına, bakma aduların ahuvayına, giden razı geldi kendi payına. Şimdilik taş diktik Arpa çayına, buradan ordumuz sağ yana döndü. Şimdilik taş diktik Arpa çayına, buradan ordumuz sağ yana döndü, döndü. Dernihani demi devran bizimdir. Dernihani demi devran bizimdir. 30 cüz süre hak Kur'an bizimdir. Düşman hep mahvoldu, vatan bizimdir. Beşikte yavrular şükrana döndü. Düşman hep mahvoldu, vatan bizimdir. Beşikte yavrular şükrana döndü. Leyli leyli, leyli leyli, haleyli. Şükrana döndü.